Nötr kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Osman bugün e, Slither, e, acı biber cezalı Slither iyi oynuyoruz. Acı biberlerimiz burada, turşu acı biberlerimiz. E, arkamda green screen umarım olmuştur, yoksa arkamı yeşil olarak göreceksiniz. Green screen olduysa bayağı güzel olur. E, bu arada artık oyun kanallarını nötrde çekmeyi düşünüyorum. E, diğer kanalda sa- e, satmayı düşünüyorum. E, bir bin, iki bin izlenmesi falan var onda. E, çünkü artık yani oraya da yetiştireyim derken buraya yetiştiremiyorum. Şöyle düşündüm, bazen oyun gelecek, bazen böyle değişik şeyler gelecek ve yine Mert olacak. E, onu söylemek istiyorum ve bugün Acı Biber'le Slither oynuyoruz. Mert yok. E, Mert'in annesi e, Ankara'ya falan gittiği için babaannesinde kalıyor. E, video çekecektik, onu da çekemedik. E, biz şimdi ne yapalım? İsmimi Osman Buba yapalım. E, şimdi change skin'e bastım. Ben bunu kullanıyorum. Şu şekilde. Tamam, umarım green screen dediğim gibi olmuştur. Şimdi şu acı biberi açalım. Bu arada üç defa ölünce yapacağım. üç defa öldüğümde bir tane acı biber yiyeceğim. Ve uzun süredir bayağı iyi oynuyorum diyebilirim. Abi yüz beş mi? yüz beş bin mi? J beş e, T S O. Abi yüz beş bin nedir? Abi. Abi ben ilk ona girerim de benim birinci olmam imkansız. Neyse. Ee, umarım güzel sıralama, hedefimiz sıralama yapmak ve acı biber yememek. Ee, kaç dakika video olduğunu tam bilmiyorum. Ben yorulunca şey yapacağım. Bazı yerlerini kesebilirim o yüzden uzun olursa. Onu söylemek istedim. Veya ağzım çok yanarsa videoyu bitirebilirim. Çünkü baya baya bir acı. Bu arada size bakamıyorum, oyuna bakıyorum. Kusura bakmayın, çok e, alışkın değilim dediğim gibi. Çok facecam'li böyle oyun videoları çekmediğim için. Şöyle abi yapma. Düşünüyorum böyle acaba alsam mı puanlı yoksa adama çarpar mıyım diye. Ee, te, yalnız oynayınca böyle bir şey olmadan. Oh. Abi adamın içinden geçti. Abi, abi, abi ben o adama çarpmadım. Ben o adama çarpmadım, o adam öldü. Abi. Evet, çok süper, çok süper. Şurada da bir şeyler var. Abi. Çok büyük ya. Şu yüz yedi bin abi, yüz yedi K. yüz yedi K. Nedir yani?
Şimdi ben e, haritadan ortaya doğru gitmeyi düşünüyorum. Çünkü ortada daha çok adam var. Ve adam ölünce daha çok puan kasabiliyorum. Abi yapma! Egemen Baytok. Bu arada çok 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 değişik seslerim çıkıyor. Abi. Ben o adama çarpmayayım. İnşallah dediğinizi anlamamışsınızdır. Ben belki oraya. E, bu arada bip koymayı düşünmüyorum. Böyle değişik şeylerde. Çünkü çok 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 ses çıkıyor. Böyle ileride böyle daha sesi kısık bir şey olursa o zaman koyarım. Ve çok küfür etmemeye çalışacaktım ama bu yani acı biber, yani yanlışlıkla edebilirim. Bu arada e, yabancı ülkelerden abur cubur bir tane öldüm. bin yedi yüz seksen beş. E, yabancı ülkelerden abur cubur geldi. Onun videosunu da yakında arkadaşlarımla çekeceğim. Söylemek istiyorum. yirmi sekiz bin abi, yüz yedi K'dan kurtuldum. Ama çok kalabalık ya. beş yüz kırk yedi kişi nedir ya? Birazcık az olsun ki. Yani daha zor öleyim. Böyle çok fazla puanlar olmasın. Çünkü sıkıştırdıklarına ölmek istemiyorum abi. Şu an aklıma bir ter- şey tereyağı reklamı geldi. Çok çok söyleyesim var. Neyse hadi yukarı çık. Ah! Yukarı çıkalım. Abi çok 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 ödüm patlıyor ya. Ben bu acı biberi annem aldı, iyi olmuş, böyle bazı videolarda kullanacağım. Bu adamda da galiba içinden geçti. Abi son zamanlarda çok bug'lar oluyor çünkü çok insan oynadığı için kasmalar oluşuyor ve algılayamıyorlar ve dondu bir an. Abi böyle donarsa ben yandım ya. Uuu. Bir de arada bir boyumu yükseltiyorum çünkü ben her zaman böyle çökük olduğum için. Abi nasıl aldım lan? Abi çok dikkat etmeye çalışacağım. Ve aslında ben bunlardan daha iyilerini alıyorum ama videoda olmadığı için yani bu kadar sevinmiyorum aslında. Ve çok bayağı bir rekorum, kendi rekorumu kırdım, yirmi beş bin ve fotoğrafını almayı unuttum ben, e, bizim Mert'e göstermişim. Bana çok noob falan diyordu. Ona göstermek için böyle e, fotoğraflar yapıyordum. Onu çekemedim. Onu çeksem çok güzel olurdu. Onun fotoğrafını çekemedim. Çünkü çektiğim an öldüm. Ve gitti. Neyse. Şimdi şöyle. Bu arada Mert de bunu çok iyi oynuyor. O yüzden belki ikisi gelebilir. Mert'le böyle kapışırız falan. Allah. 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 Yapma. Yapma. Oğlum ödüm patladı. Ödüm patladı. Yapmayın abi. Abi çok kötü. Çok kötü. Yapma. Oh, oh be, ödüm patladı var ya. Oğlum ölmek hiç istemiyorum ya. Abi ben... Oh beş bin olduk. Hadi bakalım bir ilk ona girersek çok süper olur. Lütfen bir sıralama yapalım. Şöyle. beş bin beş yüz puan. Abba. Gel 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 ve işte bu. İşte bu. Sıkıştırdım seni dostum. Feda etti kendini. Allah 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 Allah. Hayır. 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 otuz birinciydim. beş yüz otuz beş kişinin içinde otuz birinciydim. otuz bir. Abi iki defa öldüm. Uf, iki defa öldüm aynı. Abi. Abi. Of. Abi inşallah ölmem. Abi çok acı. Abi. Ay. Ay abi. Umarım saçım güzeldir. Ona bakmayı unuttum. Saçıma. Abi, abi inşallah ya. Bu arada bunu koydum ama gölgelendirmiş yapabilir çünkü hava birazdan kararmaya döndü. O yüzden birazcık gölge yapacak ki büyük bir ihtimalle green screen olmayacak. Birazcık erken yapacaktım fakat canım acayip şekilde Harry Potter izlemek istedi. Harry Potter izledim. Bütün zamanım alt üst oldu. Ve ben böyle hep böyle Harry Potter'ın genellikle serilerini tekrardan izleyen adamım. Daha bitireli çok olmamıştı ve tekrardan altıdayım. Tekrar Allah ben yandım. Allah ben yandım. Şimdi yakın çekimi aldık. Abi ben küçük alırım. Çok büyük. Ay elimle alıyor. Ay terbiyesiz ya. Ay. Abi ben çatal almayı unuttum. Elime aldım, kusura bakmayın. Hepsini bir anda atmam lazım. Çünkü yoksa çok çabuk acı gelmiyor. Ve içindeki şu tohumlar bayağı bir acı. Of. Abi çok acı. Abi. Abi. Abi tüyleri ah. Of. <coughs> Abi çok acı. Ekran dondu yapma. Of anam. Çok acı. Onu satayım. Bir tane daha öldüm. Abi çok kötü donuyor. Abi çok kötüyüm abi. Ne oldu lan ekrana? Şey mi gitti? Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Evet geldim. Abi acısı geçmiyor. Of. Abi. Of.
Terlemeye başladım. Oo, çok kötü acı. Abi ben oynayamayacağım. Ve çok kötü kastığı için bir tane ah bir tane ölmem de gitti. Abi başım dönüyor. Ay çok kötü oldum lan. Of. Ay. Ay. Oh işte bu. İşte bu. Abi ağzım çok kötü yanıyor. Hayır yapma. Beni yemeye çalışmayın ne olur. Beni yemeyin. Hala rengarenk dolu. Gökkuşağı açmış etrafı. Yanıyorum lan. Ay başım da dönüyor. Ne oluyor bana ya? Çok kötü acı abi. Tüylerim. Oo. Bu arada arkadaşlar yakında bir kamera... Aa! Ay, kamera diyorum. Yakında bir yaka mikrofonu alacağız ve şeyden bahsediyorum. E, yabancı ülkelerden abur cuburlar geldi. Yani getirttim. Buradan da İlknur ve Murat Tireli'ye çok teşekkür ederim bana yardımcı oldukları için. Bunları getirmekte. E, işte geldi. Onu da çok yakın zamanda arkadaşlarımı çekeceğim dediğim gibi. E, ve onda da yaka mikrofonu umarım kullanacağız. Umarım yani. Kesin değil ama büyük bir ihtimalle olacak. Ve bu yaka mikrofonundan sonra böyle şaka videoları gelmeye başlayacak. Çünkü benim amacım şaka için de bir yaka mikrofonuydu. Oh! Bug'a bak. Abi ben bu bug'ı yerim yerim. Ben bu bug'ı yerim. Ve bu bug'ları dur, böyle durdurabilirim. Bunu söylemek istiyorum böyle tam bug olduğunu belirtmek için. Gel buraya dostum. Gel buraya. İşte bu. Acaba şeyde şey diyecektim. Her bir adam öldüğümde bir ödül alsaydım diyecektim de. Kaç oldu? İki oldu. Abi bundan önceki ama boşuna oldu ya. Abi dayanamam ben böyle. Bir tane daha yersem ben bu videoyu bitirmek zorunda kalacağım. Çünkü çok acı gençler. Dediğim gibi. Ve hala acısı geçmedi abi. Bu sefer de büyük alacağım. Çünkü dediğim gibi bayağı küçüktü. Titreşim olmuş olabilir. Kusura bakmayın. Umarım değişik bir ses gelme. Allah. Gelmemiştir. Çünkü e, telefonun titreşimde ve başka telefonla çekiyorum. Katılarda biliyorsunuz ses fazla geçer. Bilmeyen arkadaşlar varsa. Allah! Ne yapıyorum lan ben? Oğlum ben ne yapıyorum oğlum?
Abi ben yandım. Abi şunu kapakla mı alsam ya? Şöyle. Gençler. Nasıl göstereyim? Şöyle. Umarım görüyorsunuzdur. Bayağı büyük. Şöyle gösterelim. Şimdi atıyorum. Çok acı. Çok acı. Çok acı. Abi terliyorum. Abi burnum akmaya başladı. Ben bu... Aa. Aa, Allah burnum. Abi burnum. Ay burnuma kaşıdım. Burnum yanıyor. Elimi soktum ya. Abi yanıyor. Neyse arkadaşlar ben bu videoyu bitireceğim. Video ben size like atmayı unutmayın. Böyle aa, böyle video istiyorsanız ve Slither da istiyorsanız like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Wouldn't it be nice living life like everything was a party? Only eighteen years deep and now we're getting started. Finish line clear, so we focused on the target. Wouldn't it be nice if we saturate the market? And wouldn't it be great if we could just simply rage and never think about calm down or act your age? I say hey, hands up, the record plays. Wouldn't it be great if I could live on stage?